FIFA Delisinden herkese selam. Bugün Fenerbahçe Lazio maçını simüle ediyoruz. Bakalım ne olacak? Dilerseniz videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Yorumlarda da içerik fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Şimdi başlayabiliriz.
With you, and no problems at all on the weather front as we get ready for this match.
Evet, hazırlık karşılaşması En-Nesyri'nin santra vuruşuyla başladı. Şimdi sol kanatta Oğuz.
My name is Derek Ray, and sitting next to me here on the commentary gantry is the former Arsenal and West Ham United midfield man, Stuart Robson.
Oğuz sol kanattan ilerliyor. Fenerbahçe hata var sol kanatta. Oğuz ceza sahasına da girdi. Oğuz sağına çekti.
And with the game just moments away now, this really ought to be a super with Çağlar Söyüncü in central defence, and the tactical configuration has two players in attack from the very outset.
Pasını aktardı, savunma Lazio'da. Alanda Dia. İleriye doğru kat etti. Sol tarafa iyi bir pas indirmek istedi. Zaccagni yetişemiyor. Matias Zaccagni. Oosterwolde.
And this is the initial 11 for the visitors today.
Yükseltti topu En-Nesyri'ye. ennesyri bırakmak istedi Szymański'ye ama savunma araya girdi.
Well, in this 3-5-2, key to their success will be the wing-backs.
Şimdi Dia. Paslar başarılı Lazio'da.
If they can get high up the pitch, deliver good crosses and defend with intelligence, they're...
Isaksen şut çekecek, savunma Fenerbahçe'de. Talisca'yla Talisca.
Might be in business.
Talisca dışarıya.
Well, it didn't really go according to the script, did it?
Anderson Talisca.
Well, the less said about that, the better, because that's a really poor attempt in the end.
Sağıyla vurdu Talisca. Şimdi Mandas. Kale vuruşu kullanılıyor. Isaksen'den pas Castellanos. İyi sıyrılabilirdi ama geriye dönmeyi tercih etti.
Yeah. Now look at this. They might be able to cash in here.
Castellanos. Fenerbahçe savunması dikkatli. Şimdi pas Isaksen. Isaksen.
It might be.
Isaksen kaleci Livakovic.
The goalkeeper covered a lot of ground to push that away.
Devamında Fred. Jhonduran Szymański'ye döndü. Szymański pası En-Nesyri'ye. ennesyri geldi ceza sahası.
Can he take the chance?
ennesyri dışarıya.
Oh, well hit, but couldn't keep it down.
Yusuf ennesyri bir kez daha gol. Dia. Pası başarılı Zaccagni. Matias Zaccagni. Sağ kanatta boşluk var. Aradan gördü. Top Lazio'da. Dikkatli olması lazım Fenerbahçe savunmasının derken Oosterwolde araya girdi.
A promising looking attack, but comes to nothing.
Pası Amrabat'a. Amrabat En-Nesyri'ye bıraktı.
Decisive pass. Almost found its target.
Savunma. Savunmayı karşıladı.
Cutting it out in the end.
Soğukkanlı bir Lazio savunması izliyoruz bugün. Şimdi Talisca'da top. Pas yapıyor orta alanda Fenerbahçe.
Well, there is going to be stoppage time, but only the 1 minute.
Çok iyi pas yapıyor. Fred indirdi En-Nesyri'ye. Savunma araya giriyor. İlk yarıda son düdük geldi.
That is that for the first half here.
Fenerbahçe 0, Lazio 0. Şimdi sağ kanatta Lazio geldi.
Space for them here on the flank.
Marusic. Marusic ceza sahasına geldi.
Played into the centre.
Marusic ortaya doğru indirdi.
And the keeper more than equal to it.
Şut dışarıya.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Kaleci Livakovic biraz daha dikkatli olun dedi savunmasına. Şimdi köşe vuruş kullanacak Zaccagni ile.
Corner kick played in.
Zaccagni ortayı yaptı. Kafa savunma.
Brilliantly blocked.
Bir köşe vuruş daha kazanıyor Lazio.
Well, the last touch came off the defender, so a corner now.
Matias Zaccagni topun başında ortayı yaptı. Kafa savunmadan sekti.
And thumped away.
Savunmadan sekti, inanılmaz. Şimdi aldı Dia. Dia topu saklıyor. Dia ara pas denemesi Fenerbahçe'de kaldı.
And the defensive intervention there.
Jhonduran. Jhonduran bıraktı En-Nesyri'ye. ennesyri ile geliyor Fenerbahçe. ennesyri alabilecek mi? Savunma. Lazio savunması etkili.
Well, there it is. The visitors have completely dominated the game going forward.
Top.
They just need
Oh, it's developing nicely
Castellanos bıraktı solunda Zaccagni boş.
Abi geldiler abi.
Hızlı bir oyuncu Zaccagni, dikkat edelim.
for them here.
Ceza sahasına girdi. Matias
Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun, ikinizi de vuracağım.
Zaccagni.
Now they've broken through.
Matias zaccagni topu ağlara gönderiyor hazırlık karşılaşmasında.
1-0 here.
Lazio Fenerbahçe karşısında 1-0 öne geçiyor. İşte böyle seviniyor İtalyan yıldız. Tavares ara pas başarılı bir kez daha. Amrabat bırakmadı. Dur orada dedi.
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Adeta. Anderson Talisca. Talisca paslaşıyor Fenerbahçe. Şimdi savunmaya kadar geldiler.
Diego Carlos.
Kendi yarı sahasına çıkmak istiyorlar. Şimdi Szymański.
Well, Fenerbahce sloppy in possession.
Bir pas denemesi vardı orada ama Lazio savunmasına kaldı. Bu arada bir faul olması lazım. Oğuz'a hakem oyun sürecek dedi.
Dia.
Castellanos sıyrılmak istiyor. Döndü geriye. Çağlar'ın orada bir müdahalesi vardı. Sağ tarafa döndü Lazio.
Marusic.
Marusic araya bıraktı. Dia bıraktı. O da Castellanos. Bir kez daha Zaccagni kaleci.
Oh, big opportunity.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Well, he could have put it away again, but credit to the goalkeeper.
Livakovic.
Well, the way he's playing, he's surely going to get his second goal soon here.
Köşe vuruş kullanılacak şimdi. Paslaşarak kullandı Zaccagni Rovella ile. Rovella ortaya yaptı. Kafa dışarıya.
Well, that header was never going to be
Sebastian Szymański. Ennesyri'yi görürse tehlike büyük.
Fred.
Fred bıraktı En-Nesyri'ye. Ennesyri.
There might very well be late excitement.
Bir kez daha sıyrıldı. Ennesyri sıyrıldı.
5 minutes left, and the margin just one.
En-Nesyri'nin pası başarılı ama biraz hızlı bir top. Evet.
Vision, can he get onto this?
Out. Pedro. Pedro pası başarılı Castellanos.
Castellanos.
O da sol kanada döndü. Şimdi Zaccagni bıraktı Castellanos'a.
Oh, this looks useful.
Castellanos aktardı Zaccagni dışarıya.
Well, didn't miss by very much, and never easy to strike it on the volley in that fashion.
90 artı 2'de son anlardayız.
Well, from that range, though, it should be a goal.
Dominik Livakovic kale vuruşu kullanıldı.
At least it should hit the target.
Şimdi Oosterwolde. Oosterwolde, jhonduran, Szymański.
Sebastian Szymański.
Szymański. Sol kanatta Fenerbahçe derken son düdük geliyor.
And so the final whistle here. The visitors come out on top, Stuart.
Karşılaşmanın son düdüğü geldi. Fenerbahçe 0, Lazio 1.
Well, Derek, they didn't dominate the game by any means today, but overall they had...
Temsilcimiz Fenerbahçe hazırlık karşılaşmasında 1-0 mağlup oluyor.
And so the match is
Pozisyon bulmasına rağmen ara pasları değerlendiremeyen bir Fenerbahçe izledik bu akşam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben FIFA Delisi, sevgilerle.